Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle otuz Haziran'a kadar istekleriniz gerçekleşecek mi? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır efendim. Kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım efendim. Sevgili Başak Burçları için genel yorum efendim. Şimdi istekleriniz gerçekleşecek mi? Efendim isteklerinizin gerçekleşmesi için şu aralar bir yıkım gerçekleştirebilirsiniz. Geçmişe ait duygu düşüncelerinizi yıkabilirsiniz. Yani bir şekilde isteğinize ulaşmak için hırsa kapılacaksınız. Mücadele içine gireceksiniz. otuz Haziran'a doğru da ortak nokta anlaşmalar yapacaksınız. Kendinizle anlaşabilirsiniz, yakınlarınızla anlaşabilirsiniz, iş arkadaşlarınızla anlaşabilirsiniz efendim, eşinizle, sevgilinizle anlaşabilirsiniz. Ortak nokta anlaşmaları yapacaksınız efendim. Çünkü etki altındasınız, isteğiniz gerçekleşsin istiyorsunuz. Sevgili Başak Burçları, biraz biraz sabırlı olun efendim. Ortak nokta anlaşması size iyi gelecek. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.